Eşref Aziz kimdir? Eşref Aziz, tarihte de olan Arap coğrafyasında casuslarla mücadele eden kahraman bir Osmanlı subayıdır. Eşref Aziz, Akabe'deki İngiliz destekli isyancılarla mücadele eden Hicaz Demiryolu hattının güvenliğini sağlamak için karakollar kurmaya çalışan birliklerin başında bulunan isimdir. Akabe'ye hemen komşu olan Tebe şehrini de kuşatan ve işgalden kurtaran isim yine Eşref Aziz oldu. Eşref Aziz, payitahttan gelen emir üzerine Tebe şehrine girerek buraya bir karakol inşasına öncülük etmeye başlar. Ancak Mısır ve bölgedeki İngiliz işgalciler buna karşı koymaya çalışırlar. İngilizlerin ve isyancıların karşı koyuşları işe yaramaz. Eşref Aziz tüm oyunları ve saldırıları bertaraf eder. Eşref Aziz komutasındaki Osmanlı birlikleri işgalci İngilizleri ve yardakçılarını bozguna uğratır. Ancak Tebe'ye karakol inşa edilmesi uluslararası bir krize neden olur. Osmanlı Devleti bu krizle boğuşmak zorunda bırakılır. Başta İngilizler olmak üzere batılı ülkeler Osmanlı Devleti'ni sıkıştırmaya başlarlar. İngilizler bugün İsrail ve Mısır arasında bölüşülmüş vaziyette ve bir turizm kenti olan Tebe için Osmanlı'ya ağır baskılar uygular. İngiliz donanması Akdeniz'e açılarak Ege'deki Osmanlı adalarını işgal etmekle tehditler savurmaya başlar. Bugün yaşanan Doğu Akdeniz krizine benzer bir kriz de bin dokuz yüz altı yılında yaşanır. Ancak İngilizlerin tehditleri ve farklı noktalardan gelen baskılar üzerine Osmanlı geri adım atmak zorunda kalır ve Eşref Aziz'in Tebe'de kurduğu karakol geri çekilir. Öte yandan tarihte kahramanca mücadelesinin ardından söz ettiren Eşref Aziz Bey ile ilgili çok ayrıntılı bilgiler bulunmuyor. Eşref Aziz Bey'in gerçek hayatında şehit düşüp düşmediği ile ilgili bilgilere rastlanmıyor. Eşref Aziz'in mekanı cennet olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.